Değil de var, bir de var. Gördüm de var. De Ada. Şu. Vurur da nece niye? Öldürdüm. Birini vur. Abilerden selam de çatışmaya devam. Ne oluyor? Sadece radyonist.

vurdum bala. Tamindir. Səbində də göstərmədaq oca. Mən bunu göstərdim, yəpis bu. Birdən ekran kadrza vurdum. E? Oca qaça vurdum mən məlum. Sən təsəvvür elə, o qaça yerə vurdum mən. Suban oldu. Bacım, mən sənin raket qucaqladığını gördüm. Amma sniper icar var. Kazan, bu tekvoy vasitə ilə vəd. Abi ana geteyn nə? Yox, heç. Mən aparmıram. Niyə etraz edirsiniz ki? O da burada elə də çox şey çıxmamalıdır. İndi bax görürsən. Ola. Alırıldım alətimə lazım da deyil. Çedirəm o şey. O da çox uzaq qaldı. Hə. Buna bax. Onda beynimi qara beləmə, bir dəqiqə bombalayacam səni. Orda sana yer de? deee? Konuma dee Gel <laughs> la, benim sende Et menimi. Ah hadi Bir tane bu araç zaldan götüreyim Bir de görsem lazım Oh ye yeah. düşürdüğün yere hemen hadi. O benim daha. Bilmiyorum de değilim. Evet, sen monotof kaptırdın hemen filyarım. Zalfa telemülen O da monotof lan Dedim de. Benim de. Ee, <laughs> ben de Halal qataram bir bir. Vay. <laughs> Mana topla. Nə tez gəldi o. Buna. Buna. Təşəkkür. Bunca. Təşəkkür. Atma. O niyə çoruyursan? Vay, <laughs> sən əlindəkisə la yerə qoy. Qodsantana <laughs> oğlum məni. Jalır ya jalır. Ne de jalır. O vurul. O zaman ne yapıyor? O tez ele karar ver. Ona oh, değil ya. Çocuğum bro. sözücə mə lazım deydi. Nəc götürdün? Harda? Nə edirsən sən? MK? Yox he, MK, ha, hə, MK-n götürdüm. Nəc götürdün deyir. İmke-ni. Özün biləsən ki mən sniper-lə məşğul ola bilmədəm hə? amma. Dedim başqa yerə gedəyəm. Çendə. Perqü öylərə gedirəm mən. Ocağımız orada. mikrofon çıkıp oda burada duruyor. E, say e, oca gel. Alo, Komandir zafermişti ben bu rasmalıydı. Ha Yukarıdan da sen sen telefonu bir da fazla yer adam. Elbette düz <laughs> Nəndədir de amma burada fabridə komandırmı da. Ha o nədir? <laughs> İndi dayan monotovatımca da ballar. <laughs> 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 Adam o, o monotovatlar. Ha, vertolyot çaşdı. Vur da uzaq. Alı. Coca mən raket atır səni. Halbasa. Ay zibil. Ay yoxum. Tahminen koordinat. Ama koordinat. Aa şey ne bu? Bak bu vesaire değil şeydi bu. Bayraktar. Uydu. o yani. Harda ne be? Mark the location. Öldü mü kaldı o, mı? Aa, beni yaraladı şakal. Hardadır? Qaqo uzanıb görmürəm səni o tərəflərdə. Nə amma xilas edin. Gözdə nağı toq. Hop təşəbbüs. Hamısı gözdə. Birimiz düst atım bura görüş. Yoxdur qardaş. Ordadır orduda. Mən də bilmirəm deyib ocaq edirəm. Qaqa üstün yox idi, atasan. Yox hey olsun yəni də özümü bir padə zərləş. Gələr yorulur. Tədur bayı Hüseyn bax görürsən gedir. 4 Əd əz ləfə onda. 7 nəfər idi. Oğlum arxada. Mamış qurdu. Evet yumruklu var hiç. Ha yumrukluyum düz düz. Şanaksız. <laughs> Uğraş. Evet götürdün mü? Çaldır Bu arada 5 al 6 atmış götür. 5 6 O zaman bizi çok evde ama sen şimdi. Şöyle yaz amca. Al abi. 140 tane bıraktım. Sağ ol oğlum. Allah razı olsun. Şimdi Yanır ya hocam yanır. E, yanır. Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> al çık çık çık. Al çık çık. Vurun lan. Soldan, soldan vuramam. durdu ama bana. 5 an Oruz ne var oruz? ya. Zan zat nasıl varsa getirebilirim. On dostu diye. Dostunu. Evet O zaman mermi götürdü mü sen verin mi? Götüreceğim yine. Sen de atayım mı? Özel atarım. Sağ evet. o Tezik satram yedi. Yani. Götürdüm harda onu. Ne attım yani? Beyin. Beyin. İstiyorsunuz burada göz diye oların dostu var yine. Gelip kartı götürebilir. Gelir. Var mı gelir? E, Sevdi. Ay yavaş lan Ay yavaş lan. Ne öldürmedi Ne? Bir nafar yazsın. Gördün? Size dedim gelip klas edin. O zaman ha. O zaman lazım neşne yok Üç x lazım değil mi? Ya da şey. Üç iki. A bir var. var ne yani bir, bir tane dördüm var atın üstünde Bende var, 4 ben bitti. Всё, bunlar da çekildik. Buna bir ay. Maşın tapaqda. <laughs> Ada. Ada çarıda. Buralardaydı. Ben yalan söylüyorum. Bu arttı mı? Sede doğru. Allah ölmüyor bu. Dostu var gel. Aşağıdan vurdun onu. Öldürdüm mü? Adam yoktu diyor. Ben vurdum. 4 3'ünü de hı, öldürdüm hı. adam. 4 tane evet, eşya Ben Anladım. bir tanesini asını öldürmüş ama ah, bana da yazdı. Allah yazıp da koy yazsın lan sen. Koy yazsın da ne diyorsun? O yazdığını yazsın. Ben falan ne yazdım? Anı başlıyor. İkisi oradadır da biri bilmiyorum. orada, ikisi burada da. Kim attı onu? Anı biri. Onu ben atmadım. Və biri arxada tək idi, sizi vururdu. Görürəm. Qozor dey burda. Map enemy's death crate. Person. Şey də burdadır, can. Paton. Kimisə bomba atır harasa. O zaman şeydə də, e, aşağıda. Məni vururlar. Və burda məni vururlar. Burada bir nəhə maşın var. Orda adam var, məni vurur. Orda vurur. Dışarı el demir də? Hə. buraya hover. Vurdu attı. Hava roket attı. Dur. beni vurur lan. Yo niye? Vurur da nece niye? Ben ee, vurdum ana. Öldürdüm. Azerbaycanlı. Babat vurdum ben. Uzaktan raket et ha. Babat vurdum ben ama. Canı sağ olsun. olmadı. diğerimiz gagaları öldürmez. Merhaba. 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 location. Gördüm, gördüm. Bura. Vura bilirsiz, vuran. Vura ha. Hey, hey. Poça düşüb, yaradı. O hey. Birini burdum. Ağvah, şey. Öldü mü? Yok yaralanır. Yok abi. Be. Cedir dostum. Mark the location. Ben orada bir tane şey gönderdim. Getmin, getmin, getmin. Roket şey attı. Her şey attı mı sen? Hmm. sana sen de gönderdin. Yani bu. burada da hm. biri. <laughs> Abi de, de sağda. vurdum. Rahatla. Sağdan da hocam. Hayır. O zaman bir de burada da. Ayrıca. Atak eleyin evet. de. O zaman bir daha. Ha, gel, gel, sağa keçek onları öldürün. Gitti. Atak atak tek kalın o zaman. Gitti dostun sağında. Ben burada keçek öldürün de abi. Sağ da. Dur. Burada da. Ben attım tutsunu. Ya Biri, nefer... ah, bir, ya o Bir de vurdu da. Ya da. Aa da. 3 nəfar öldürdüm, Əhməd. Aa bir komanda ilə burdaymış ki. da. Səfəm bir birə sağaldılar. Amma yaxşı ki hücum elədi, hə? Aha. Əla. Tam bir qutu oldu, sağ oldu qoy. Başqa bir oğlan varardı. Mən snayperdə baxıram, heç səs yoxdur qabaqda. Yəni görsənmir, ola bilər amma burada. Orda böyük ehtimal vardı, ocaq. Burada maşın var. Sağ taraf. Aha, ne sattılar? Bu raket var. Raket attılar, attılar. attılar da. Bu yan attılar. Aha, attılar. Bura bana raketi. Aşağı. Onlar yakın biraz teperi yer dediler. Aha, işte O Joy evin içindeydi. Tamam, işte Ala. Aa gel burada da. harda efendiler. Orada. İş, işare ara koydum ya daha. Bir de Mark'ta burada arkasında. Location. Gördüm. Öldü ki. Şey. O ben öldürdüm. Bir de burada da bir de. Marked burada da gelir. Ay yaşa, ay yaşa. Burada. Allah. Like <laughs> o bir sağır adı. Kamera ayet tabi gene. Evet. Düş. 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 Satır be bura. oraya Satıram. Tüsünün içine getme. Tüsünün içine getme. Şu.